Şimdi burada yıldızlı, ünlemli bizim alarmlarımız var. Hemen şimdi hani long mu aramalıyım, short mu aramalıyım sorusunun içerisinde bir detay daha var. Şu an ekranda görüyorsunuz Mavia'da bir alarm geldi. Hemen bakacağız. Ve ben long işleme girdim yıldız geldiği için. Ama hep ama var. Bunları lütfen dikkat edin arkadaşlar. 12.18'de tam şurada bir alarmımız gelmiş. Şimdi ne gelmiş? Gayet güzel bir alarm gelmiş. Bak buradan yıkılmış. Yıldızlı bir alarmım gelmiş. Diplere sarkmış. Sonrasında 5 dakikalıkta bir uyumsuzluk var. Fakat büyük grafiğe geldiğimde şimdi bir sorun var. Şurada mum yok. Mum gitmiş. Bakın burada da yok mum. Bir günde 1.49'dan ayın 16'sında, bugün ayın 29'u, 1.49'dan coin'e bir şey olmuş. Ya hacklenmiş ya delist haberi gelmiş. 4 saatin içerisinde reelde %72, yani 10x işleme giren birisi demek ki %720'lik bir eksi short gelmiş. Şuralarda zaten terste kalan birisine eyvah eyvah, bu coin buradan tekrar 1.5'ları bir daha görmeyecek arkadaşlar. Bakın Mavia not alın. Bu coin bir daha 1.5'u görmez. Mavia'ya ne olmuş acaba? Şimdi hani işlem arıyoruz. Evet, ben de şimdi işleme girdim. Doğru. Ama karşımızda bizim şöyle bir manzara varsa da buna da dikkat edelim. Yani bu coin şimdi alarm geldi diye, yıldızlı alarm gelmiş, diplere gelmiş, her şey indikatör değil. Biraz da şöyle genişten bakarak 4 saatlik grafikte ortada mum yok. Demek ki bu çökmüş. Demek ki bu tehlikeli. Bak şimdi. Tehlikeli olduğunu bile bile ben diplerden gördüm. Ha, bak gördünüz mü? Şurada da zaten bir uyumsuzluğu var. Şimdi yıldızlı hammer'ınız gelmiş. Buralara sermaye yönetimiyle birlikte işleme girersiniz. Oo bakın müsaadenizle bayram harçlığı yapacağım şunu. Ben işlemden çıktım. Bu da benim bayram harçlığım olsun. Bu anlattığım konuya da dikkat ederek siz de finansal özgürlüğünüze kavuşabilirsiniz arkadaşlar. Eğitimlerimize katılmak isterseniz bize Telegram'dan ulaşabilirsiniz.